Evrim teorisiyle ilgili ben de işte köşe yazılarımda bazı araştırmalar yapıyorum. Enteresan tabii ki bin sekiz yüzlü yıllara dayanan bir süreç ve bilimin çok fazla gelişmediği dönemde bir takım kuramlar, işte araştırmalar ortaya sunulmuş. Fakat bu teoremin etkilerinden çok siz bu konuyla ilgili çok hassas davranıyorsunuz. Benim görüşüm öyle. Öncelikle bunu merak ediyorum. Neden bu konuda bu kadar hassassınız? Yani evrim teorisine neden bu kadar karşısınız?
Allah'ın varlığı çok aşikar olan bir şey. Evrimciler biraz bu konuyu anlamazlıktan gelip e, geri plana almak istiyorlar. Allah'ın varlığıyla hayat bir anlam buluyor.
Hı hı.
Yani dünyanın güzel olmasının sebebi bu. İnsanları sevmemizin nedeni bu. Meyveler, çiçekler, deniz, bahçe, gökyüzü Allah'la güzel oluyor. Yoksa dünya çok korkunç olur, kabus olur. Yani deniz de çok korkunç. Yerin altı da çok korkunç. Çünkü magma dolu yerin altı biliyorsunuz. Her an patlayabilir. Biz gökyüzünde her an bir yıldıza çarpabiliriz. Yani tam bir kabus gibi e, aksi. Allah'ın varlığı da çok aşikar olduğuna göre atomlardan tutun da e, efendim genetik şifremizden, e, fizik görünümümüzden, meyvelerin güzelliğinden, çiçeklerin güzelliğinden her şeyi Allah'ın varlığını anlıyoruz. Bunu anlamazlıktan gelmek çok vicdanı zorlayan bir şey. Yani evrim olsa niçin biz demeyelim yani Allah böyle yarattı derdik, çok makul olurdu aslında.
Hı hı.
Yani çok çok makul olurdu. Çünkü Allah bir hücre yaratırdı, onu ikiye artırırdı, dörde artırırdı, geliştirirdi. Bir hayvan meydana getirirdi, onu da çoğaltırdı, bitkileri meydana getirirdi. Çok çok makul olurdu. Öyle yapmamış.
Peki bu noktada hemen şunu sormak istiyorum.
Ee, evet.
Diyanet İşleri Başkanı'nın da tabii açıklamaları var bazı bu konuyla ilgili. Onlar da insanın maymundan geldiğine inanmıyoruz ama diğer evrim ve gelişim süreci bizim Diyanet İşleri'nin tavrıyla bağdaşmayan bir şey içerik içermiyor diyorlar. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Bu aslında İslam alemine oynanan bir oyunun e, çapını, gücünü, e, gizliliğini e, ve acımasızlığını gösteriyor. Yani demagojiye ne gerek var? Evrim varsa konu bitmiştir zaten. Allah inancı ve din kalkar. Yani Darwinizm varsa din kalkar. Bu çok nettir. Allah'ın varlığı aşikar olduğuna göre, varlığı çok net olduğuna göre, bilimsel gerçekler de bizi buna götürdüğüne göre, vicdanımız da bunu e, bize açıkça gösterdiğine göre bu gerçeği vurgulamak durumundayız. Yani aksi demagoji olur. Diyaneti bile bu şekilde söyletebiliyorlarsa yani muazzam yol almışlar demektir.
E, ilahiyat profesörlerine bunu söyletiyorlarsa, geçenlerde de bir din adamı bir hoca çıktı, o, o da bir şeyler söyledi.
Evet.
E, net evrimci, açık açık evrimi savunuyor. Bir tane daha ondan önce bir hoca çıkarttılar. Ee, o Tombik hocanın yanında çıkarttılar. <laughs> Acayip sevimli bir şey o. Ee, o da bir şeyler anlattı. Yani bunların hepsi bence demagoji.
Hı hı. Tabii ki bu sizin e, kendi kişisel fikriniz ve aynı zamanda e, size inanan, kitaplarınızı okuyan insanların da fikri.
Hmm.
Böyle bir şey kabul etmek zorunda değilsiniz. Bu çıktığı yıllarda yurt dışında da Avrupa'da da bütün dünyada da zaten reaksiyonlarla ve tepkilerle karşılaşmış. Dolayısıyla herkes inanıp inanmamakta evrime tabii ki serbest.
Evet.
E, peki bir de şunu merak ediyorum. E, evrim teorisine e, çok fazla reaksiyon gösteriyorsunuz ama aynı zamanda da e, Tanrı Yanılgısı diye bir kitap yazan e, zooloji profesörü Richard Dawkins'in de e, sitesine Türkiye'den girişi yasaklatıyorsunuz. Neden böyle bir e, yasakçı zihniyete gerek duydunuz? Yani internet sitesini kapatmak, Türkiye'den girişi yasaklamak gibi. Sonuçta aynı fikirlere sahip olmayabilirsiniz ama e, özgürlük her fikrin gelişmesi için gerekli. Neden böyle bir yol izlediniz?
Eğer e, komünistler rahat faaliyet yapmazsa, Darwinistler rahat faaliyet yapmazsa e, bizim de pek bir anlamımız kalmaz zaten. Yani onlara alabildiğine özgürlük verilmesi gerekir ki biz de onları çıtır çıtır ezebilelim.
Hı hı.
<laughs> Yani e, rakip yoksa e, ne yapacağız yani?
Yani bu internet sitesi kapatılması e, mahkeme kararıyla sizin tarafınızdan olduğu doğru mu böyle bir şey?
Olmaz. Doğru da ama hakaret ettikleri için kapattırdık.
Aha.
Yani hakaret olmasa zaten bu son derece faydalı olan bir şey.
Hı hı.
İnsanın ufkunu açar. Yani fikirleri daralttın mı, tartışmayı kapatırsan zaten fikir de gelişmez, iman da gelişmez, Allah inancını da anlatamazsın. Hiçbir şey olmaz. Durgunluk olur, durağanlık olur. E, fikir geriye doğru gider. Yani eğer Darwin'in bu iddiaları olmasa ben bu kitapları niçin yazsaydım insanlar bunu öğrenemezlerdi. Yani yine yazardım belki ama e, bu kadar etkili ve bu kadar heyecanlı olmazdı.
Hı hı.
E, fikirlerin ortaya rahatça atılması, tam demokrasi ortamı ve tartışmanın da teşvik edilmesi gerekir.
Hı hı.
Ama tabii nezaket ölçüleri içerisinde sevgi ve saygıya dayalı bir üslupla.
Hı hı.
Yani düşmancı, öfkeli olmaz.
Hı hı.
Yani her fikre ben saygı duyarım. Dawkins'e de saygı duyuyorum. Hatta sempati duyuyorum. Gelse diye söyledik. Davet ettik. Çok sempatik bir tip, böyle neşeli falan, böyle her şeye gülen veren, kırmızı yanaklı falan bir tip. <laughs> Yani klasik İngiliz. Ee, tabii ki görüşmek isterim ama sitesinde çok yoğun hakaretler vardı.
Nasıl hakaretler vardı sizle ilgili?
Ee, yorumu açmış. Şimdi yorum açtı mı çok tehlikelidir bu.
Hı hı.
Yani yorumun kontrol edilmesi gerekir. Yorumu başıboş bırakmış. E, herkes ağzına gelen hakareti göndermiş. E, Hazret de karışmıyor. E, uyardık, bir kere uyardık, iki kere uyardık, üç uyardık. Bak dedik kapattıracağız, mahkemeye başvuracağız, yapma etme. Dinlemedi. Biz de mahkemeye başvurduk. Küt kapandı.
Hala devam ediyor mu o kapalılık?
Yok, açık yine açık.
Herhalde hı hı, açık zannediyorum.
Hı. Hı.
Evet, peki e, Yaratılış Atlası diye bir eser ortaya koydunuz ve e, bu kitap çok konuşuldu üzerine.
Evet.
Ben biraz içeriğini e, sormak istiyorum kitabın ve Fransa'da e, okullarda okutulmadı, işte yasaklandı. Siz buna da tepkinizi ortaya koydunuz zaten. Neden sizce böyle bir uygulamaya gittiler e, Yaratılış Atlası konusunda ve neyi anlatıyor tam anlamıyla?
Evrimciler <laughs> çok gafil avlandılar diyeyim. Yani etrafı çok boş zannettiler. Ben çocukluğumda mesela hiç fosil göremezdim. Akademideyken de kitap yazayım dedim evrim üstüne. Ee, okulun kütüphanesine gittim. üç beş tane fosil bulabildim. Çok çok az. Bir de baktık ki iki yüz elli milyon üstünde fosil varmış. Fakat hazretler bunu gizlemişler. Söylemiyorlar. Bakın iki yüz elli milyon üzerinde yaratılışı ispat eden fosil var. Yer gök kaynıyor. Nereye essen çıkıyor. Bir kere bunu gizlemişler. Bu dehşetli bir olay. Ben bunu gördüm.
Nasıl bu araştırmaya vardınız? Yani nasıl ulaştınız bu fosillere?
E işte internet sağ olsun, Allah interneti vesile etti. Her yere ulaşabiliyoruz o zaman. E ben bu kadar çok fosil olduğunu e, çok sonradan öğrendim. Ben bilmiyordum. Yani e, bu konuda insanlarda çok fazla koleksiyon olduğunu, e, bunların dünyanın her yerinde olduğunu bilmiyordum. E, kitabı hazırlayıp bastıktan sonra Avrupa'ya gönderince bunlar e, kelimenin tam anlamıyla bir havaya zıpladılar. Yani e, can evlerinden vurulmuş oldular ve tam anlamıyla şok yaşadılar. Zaten gazete haberleri o tarzda, bütün Avrupa'daki gazete haberleri şok yaşandığı tarzında. Bir de e, yüz elli yıllık bir yalan bir anda alabora oluyor. Fakat üniversiteler bunu savunuyor, doçentler, asistanlar, profesörler savunuyor, enstitüler kurulmuş, trilyonlarca sermayeleri var ve dünyanın bütün okullarına hakim olmuşlar. Ankara'dan gelmiş bir genç bir kitap hazırlıyor, adamları can evinden vuruyor.